Allah razı olsun. Öncelikle e, Gazze'deki e, Hamas mücahitlerinin direnişini selamlıyoruz. yedi Ekim bir zaferdir. Öncelikle buna şükredelim. Allah-u Teala şükrederseniz arttırırım diyor. Şimdi şu var, bizim e, her Müslümanın muhtemelen kendine sorduğu, ya orada kardeşlerim öldürüyor, ben ne yapabilirim, elimden bir şey gelmiyor, gücüm yetmiyor sorusunu mutlaka soruyor. Ve gerçekten de gidemiyoruz. Yani yolumuz kapalı, gidemiyoruz. Yani Allah-u Teala bize sorsa sen oraya niye gitmedin? Ya Rabbi bir yol bulamadım. Ee, yollar kapalıydı. Hani dünyada savaşın da şekli değişti aslında. Gidemedim diyebiliriz. Ama mesela biz bu Ankara'daki sorumluluklarımız neler? Onları e, yapıp yapmadığımızdan hesabı, hesabı vermek zorundayız. Bunları tespit etmek lazım. Benim acizane tespit ettiğim Gazze konusunda beş şey var. Şöyle başlayalım. Birincisi dert etmek. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki müminin derdiyle dertlenmeyen bizden değildir. Bakın bu çok tehlikeli bir laf aslında. Yani sen zulme ortak olmamışsın, kimseye zulmetmemişsin, kimsenin malını çalmamışsın, kimsenin ırzına, haysiyetine, şerefine el uzatmamışsın. Ama müminin derdiyle dertlenmiyorsun, ee, bizden değil diyor Allah Resulü. Bu ayet-i kerime de var hani zalimlere meyletmeyin. Bak kimseye zulmetmemişsin ama zalimlere meyletmeyin size ateş dokunur diyor. Şimdi bu ne? Birincisi dert edeceğiz. İkincisi dua edeceğiz. Bazıları duayla olmaz diyorlar. Bu çok edepsizce bir laf. Duayla olur. Duasız olmaz. Mesela yaşlı bir teyzemiz hiçbir şey gücü yetmiyorsa dua etmeyecek mi yani? Dua edeceğiz. İki, bununla ilgili eylemdir, yürüyüştür, protestodur. Üç, bunlara katılacağız. Dört, boykot edeceğiz. Beş, yardım edeceğiz. Boykota gelince, şimdi eğer siz müminin derdiyle dertlenmiyorsanız, alacağınız bir cips, alacağınız bir kola, alacağınız bir dondurmadan ne olur ki diyebilirsiniz. Bakın aslında küçük gördüğümüz şey, Allah Resulü'nün bir böyle bir şeyi var, uyarısı var. Müminin derdiyle dertlenmeyen bizden değildir. Şunu rahat düşünebiliriz. Etkisi var ama yüzde yüz onu kabul ediyoruz. Sizin almamanızın bu Siyonistlere etkisi var ama velev ki etkisi olmasın. Yani siz dünya çapında küresel tüm dünyada markalara satılan bir markayı Türkiye'de satmamakla Türkiye'de zarar ettirebilirsiniz ama belki dünyada batırmayacaksınız. Ama Allah'a bir amel vereceğim. Ne yaptın dediğinde ya Rabbi bir gücüm buna yetti diyeceğiz aslında. Bu kadar küçük değil. İslam'da hiçbir amel küçük görülmez. O küçük gördüğümüz amel belki ahirette bizi öne geçirecek bir amel olacak. Onun için burada vatandaşlarımızdan, çocuklarımızın hassasiyeti bile büyüklerden çok güzel. Biz okullara konuşmaya falan gidiyoruz. Asla ve asla bir delik açmadan, bir gedik açmadan şeytanın bize amelimizi, yani günahı küçük göstermesi gibi bundan ne çıkar?
lafına aldanmamak lazım. Bu bizi büyütebilir. Onun için boykota ısrarla devam etmenin vacibiyetine inanıyoruz. Vatandaşlarımıza bu konuda hassas olmalarını rica ediyoruz.